Yani demek ki ne demiş o Esma-i Hüsna'nın cilveleri? Sünnet-i seniye ve şeriatın ahkamları içerisinde sen kaldığın müddetçe şeytan efendi sana bir şey yapamıyor kardeşim ya.
Evet.
Bizim sıkıntımız, biz onun sahasına gidiyoruz. Haram dairesine, onun sahasında da en güçlü o. Futbolda ne diyorlar ona? Deplasman mı ne? Yani onun şeyine giriyor, sahasına girdiğimiz anda da bizi dövüyor o adam, şeytan efendi yani. Ama biz helal dairesinde kalırsak, bakın, o şeyde Adem babamızın yani ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis.
Zayıflıyoruz.
Yani işte melaikelere Adem'e secde ediniz. Onlar ettiler. İblis etmedi. Hazreti Üstad onu izah ederken ne diyor? Maddi enva'ın müvekkel melekleri. Yani itaat ve inkiyat. Secdeden maksat bütün melaikeler insanoğluna itaat etmek, inkiyat etmek. Ona bağlı yani. Cenab-ı Hak senin emrine musahhar etmiş bunları. Bir tek şartı var. Helal dairesinde kalmak şartıyla. Helal yediğin rızık senin hücrelerini beslediği gibi helal rızkın mümessiller olan melaikeler de senin istat ve kabiliyetlerini neşe ettiriyor. Haram yediğin bir şey, şeytan efendi onun sakinidir. Hem senin mideni bozuyor, hücrelerini bozuyor, hem de senin istat ve kabiliyetlerini bozuyor şeytanlar.
Evet.
Şerir, yani şerli maddeler, helal maddeler. Şerli maddelerin sakinleri şeytanlardır. Helal maddelerin sakinleri melekelerdir. Biz kendi bedenimizi helal bir rızıkla beslediğimiz zaman bizim istat ve kabiliyetlerimizi de neşme nema ettiren melaikelerdir. Ama harama girdiğin zaman artık şeytanın sahasına girmiş oluyorsun. Güçlü, kuvvetli orada. Dövüyor bizi.
Zayıflık gösterip ona teslim olma ve onun yoluna girme gibi bir durum oluşuyor.
Evet, bizim kendi kainattaki cari olan sünnetullah'ın çarklarının içerisine girmemizin birinci basamağı sünnet-i seniyenin kalıplarının içine girmektir. Olay bu kadar basit yani.
Evet.